Herkese merhaba. Bugün yine yeni bir haritayla karşınızdayım. E, doğum haritası e, nasıl, nereden başlanır? E, yine ikinci bir videoyla sizlere tekrar e, bilgi vermek istiyorum. Şimdi öncelikle baktığımızda ilk bakacağımız şey A S C. A S C'mizi belirledik. A S C'miz e, Terazi burcunda, hava elementinde, aynı zamanda öncü nitelikte ve eril bir burçta. E, eril burçta olması burada bize ne yorum katar? Yani bu dışarıdan etki almaz. Dişil burç dışarıdan etki alır. Eril burç o etkiyi kendi yapar. E, aynı zamanda hava elementinde olması da kişinin değişime karşı açık olduğunu, iletişimin oldukça yüksek olduğunu da yine harita bize belirtir. Öncü nitelikte olması bir kişinin e, bir şeyleri başlatmak konusunda oldukça e, kolaylıkla bu e, kendini gösterebileceğini ortamlarda e, başı çekebileceğini yine öncü nitelik bize e, belirtir. E, şimdi temel motivasyonlarına baktığımızda e, kişinin temel motivasyonu huzurlu olmak ister. İnsanlar onu sevsin, onaylansın ister. Güzel görünmek, estetik görünmek e, ve özellikle adalet takıntısı vardır. Her zaman bu haksızlık ama diyen bir modu açıktır. Şimdi e, Venüs'ün burada baktığımızda Venüs'ümüz sekizin dokuzuncu evde konumlanmıştır. E, yani Terazi burcunun yöneticisi Venüs burada konumlanmıştır ve İkizler burcunda konumlanmıştır. E, dokuzuncu evde konumlanması Venüs'ün e, düşük evdedir. Ama baktığımız zaman A S C'den bu İkizler stelyumuna direkt açı olduğu için e, bu yaptırım gücünü, yani yüzde yirmi beş yaptırım gücü varken haritanın bu yaptırım gücünü A S C'den direkt açı aldığı için bunu yükseltecektir. E, dispozitörüne baktığımızda e, Venüs burcunun Merkür, yani e, yine İkizler burcunda olduğunu e, ve aynı zamanda kavuşumda olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bir gezegenin dispozitörüyle e, olumlu açı yapması yine bu e, gezegenin harita vaadinin e, performansının yüksek olduğunu e, bizlere belirtir. Şimdi öncelikle e, Venüs'e baktığımız zaman Venüs'ün e, İkizler Burcu'nda olması, e, İkizler ne Venüs'ün yöneticisidir ne İkizler burada yücelir. Hiçbir durumu yoktur. O yüzden burada Venüs pele, peregrin, pelegrin bir gezegendir diyebiliriz. E, şimdi E, baktığımızda e, tekrar haritaya e, Venüs'ün yine dokuzuncu evde konumlandığını söylemiştim sizlere. E, Venüs sanatla ilgili olduğu için yine e, dokuzuncu ev yüksek öğrenimde, e, öğrenimden de e, bahsettiği için sanatla ilgili alanlarda potansiyelinin oldukça yüksek olduğunu harita sahibine söylerim. Yine yurt dışında diplomat, diplomat gibi meslek alanlarıyla e, bağlı ilişkilerde bulunabileceğini e, yine harita vaadi bizlere veriyor. E, daha sonra e, Venüs, e, yine farklı yorumlar getirecek olursak Venüs adaleti temsil ettiği için aynı zamanda dokuzuncu evimiz de bizim inançlarımızı da temsil ettiği için inançlar konusunda, konuşmalarında, iletişimlerinde adalet bilincinin olduğunu e, her zaman savunur bu kişi. Aynı zamanda dokuzuncu ev astrolojiyi de kapsadığı için burada yine ikizler stelyumu olan kişi bu alanlarda başarılı olma potansiyelinin olduğunu yine danışana belirtirim. Şimdi Venüs'ün hangi evlerden e, geldiğini e, bakarsak, şimdi Venüs'ümüz bizim teraziden geliyor. Bu evi buraya taşıyor. Yani dokuzuncu evi, birinci evi dokuzuncu eve taşıyor. Yine baktığımda sekizinci evin e, girişini Boğa burcu kesmiş. Aynı zamanda e, Boğa'dan Venüs, e, Boğa Venüs'e de Venüs'ün de yönetici gezegeni olduğu için sekizinci evi de bu eve dahil ettik. Yine e, Venüs Balık burcunda yüceldiği için yine altıncı ev konularını e, yine dokuzuncu eve taşımış olduk. Şimdi e, yorumlara geçersek eğer e, günlük hayatında kendiyle ilgili yaptıklarında, e, kişinin işiyle, mesleğiyle ilgili kendini dönüştüre, e, kendini dönüştüren e, ortaklığı, kendini dönüştürmeyle ilgili, ortaklı parayla ilgili, kendini yazarak, çizerek, kadınlara hitap ederek, sanata hitap ederek, e, özellikle e, yurt dışında, inançlarında, astrolojide kendini gösterme e, potansiyelinin olduğunu bu kişiye e, danışmanlık sırasında iletirim. Şimdilik bu bir mini analizdi. Şu an biz A S C'den bakarak yorumlamamıza bakıyorduk. A S C'den gelen yöneticinin geldiği evleri de yoruma katarak aynı zamanda A S C yöneticisinin e, konumlandığı burcu, e, açısının nereden olduğunu, düşük evde mi olduğunu ama düşük evde olmasına rağmen A S C'den gelen açıyla güçlendiğini, aynı zamanda Venüs'ün e, İkizler Burcu'nda konumlanmasından kaynaklı dispozitörüne gittiğimizde Merkür İkizler'de Yine e, bir şekilde e, kavuşum açısıyla birlikte Venüs'e destek atarak yine potansiyelini, gezegenin vaadinin gerçekleştirmesine olanak sağladığını söylemiştik. E, bir sonraki videomuzda artık A S C'den çıkarak tüm haritaya yavaş yavaş ufak ufak yorumlamaya devam edeceğiz. Umarım sizin için bilgilendirici bir ve eğitici bir video olmuştur. Söylemek istediğiniz, sormak istediğiniz sorular varsa yine videonun altına yorum yapabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar.